Herkese merhaba arkadaşlar, ben Devin. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle pazar <laughs> vlog çekiyoruz. Ben videolarımı çekerken niyeyse unutkanlık geliyor bana. B12 eksikliği. <laughs> Videolarımı çekerken oluyor ama bu. Normalde yok. Böyle bir şey yok. Konuşurken normal güzel konuşabiliyorum. Ama videoyu başlattığımda beynimde tüm yani hazırladığım şeyler siliniyor. Yani hazırlamıyorum da düşündüğüm şeyler, tüm her şey siliniyor. O yüzden şey yapıyorum. Neydi? <laughs> Unutuyorum. Ama yine de olsun bence. Yani bir sıkıntı olmuyor. <laughs> Neyse. Şöyle düşünüyorum. Diyeceksiniz, senin başka kıyafetin yok mu? Hep formayla video çekiyorsun. Bir sürü kıyafetim var. Ama her hafta yıkandığında her hafta bunu giyiyorum. Sebepsiz yani. Yani kıyafetim var ama bunu giyiyorum. Yani kıyafetim var ama. Yok değil. Var ama bunu giyiyorum. Çünkü bunu seviyorum. Yani bunu seviyorum. O yüzden bunu giyiyorum. <laughs> Neyse, günümüze başlayalım. İlk başta saçımızı taramayla. Çok seviyorum. Dalin kutusunda. Nerede Dalin yazıyor? Evet, bugün bu arada Anneler Günü. Pazar günü. Anneler Günü. Bu arada annelerinizin günü kutlu olsun. Buradan hepinizi öpüyorum. Ay. <laughs> Buradan hepinizi öpüyorum. Sen kapanış yapıyormuşum gibi. Taramayacağım. Saçımı tonik ayıracağım. Çünkü saçımın acısıyla uğraşamam. Geçen saçım yapıklı değil bu arada. Ben saçım ince telli olduğu için taramıyorum. Çünkü taramıyorum abicim. Yani tarıyorum ama taramıyorum. Okula giderken yani. Bu arada bugün Anneler Günü olduğu için babam AVM'ye gitmişti. Babama ne aldırdım AVM'ye gittiği için? Sizce ne olabilir? Gratis'e girdim babama. Ve Dalina aldırdım. <laughs> Dalina aldırdım. Çok güzel kokuyor. Bu çok güzel kokuyor bu arada. Sanki bebeğim. Ben yapmışım. Bu da çok güzel kokuyordu ama bu Dalin gibi kokmuyordu. Yani şey kokuyordu. Adı neydi? Denizin böyle ferahlatıcı bir kokusu olur ya, reklam yapıyormuş gibi. Evet, reklama geçelim. Hadi. Reklamlar. Mis gibi Dalin kokusuyla çok güzel kokabilirsiniz. Sadece çok uygun. 90 TL'cik. Herkesin bütçesine uygundur. Bebek gibi kokacağınıza eminim. Bebek gibi kokacağınıza eminim.
Dalin. Herkesin hakkı. Evet, reklamlar bitti. Reklama atladınız. Çıktı. İnşallah sevmişsinizdir reklamımı. <laughs> Çok güzel reklam çekimi yaparım. Yani çünkü reklam çekimi <laughs> adı üstünde. Bugün ders çalışmayacağım. Çünkü içimden geldi. Her an bununla dalga geçebilirim yani. Özür dilerim. Bugün pazar değil mi? Bakalım. Bir şey kırıldı. Neyse, evet. Devin lazım. Ne yazıyor burada? Yaşıyorsun bu hayatta. Bedellere dedik. Neyse. Evet. Evet. Şöyle yapalım. Bakın. Bunun bazı yerlerinde bazı şeyler yazıyor. Yani notlar yazıyor, tamam mı? Rastgele açacağım. O not ne gelirse size onu okuyacağım. Hazır mısınız? Yani bundan olanlar bilir kendisini. Aralarında şey var. Ay durun olmadı. Gözümüzü kapatalım. Aha buraya çıktı. Arayanlar bulamaz ama bulanlar hep arayanlardır. Evet. Bir tane daha çekelim, sonra videomuza başlayalım. Enerji topluyoruz. Gelmedi. Ama yeşil geldi. Yeşilden yazıyor. Devam et. Son. Bu sonra çünkü düzgün bir şey çıkmadı. Allah. Gökyüzü sadece uçmaktan korkanların sınırıdır. Gökyüzü sadece uçmakların. Evet, videomuza başlayalım. Geçin. Krem sürmekle başlıyoruz. Ay buraya geçince bir güneş geldi. Ay bir tane edit gördüm. <laughs> Edit'in şeyinde şarkısında Dozerlas <laughs> diye bir tane şarkı var. Sabahtan beri ağzımda gitmek bilmiyor. Evet, zıplayan top. Krem sürmekle başlıyoruz günümüze. Normalde işte krem sürmem. Sürmem yani. Sebebini bilmiyorum. Lütfen tırnaklarımı sorgulamayın. Uzun seviyorum çünkü. Ama hepsi kırıldı. Ay kaşlarıma ne oldu? Bir değişiklik oldu. Neyse. Kendimize bir tane krem oldu. Neyse.
Böyle. Bebek gibi kokacağız. Ben bunu saçıma sıksam ne olur? <coughs> Yani sonuçta kolonya. Bebek kolonyası. Ölmem. Sıkarız bir gün. Okula giderken bunu sıkacağım. Artık. Evet, ne yapalım? Neyse geçelim. Günümüze başlayalım artık. Evet, annemin hediyeleri. Allah, nerede notumuz? Dünyanın en güzel kraliçesine. Bakın bunu şimdi ben bunu Mehmet verdi. Bunu ben verdim. Bunu da Lina verdi.
Abla.
Ortanca kardeşim, Ben en küçük kardeşim.
Baba. Baba.
Bakın annemin hediyeleri, canım annem. Bunun içinde tişört var. Ya ama çiçekler çok güzel. Şu ay çiçeği değil mi? Ben bunu ay çiçeğine benzettim. Ama bunun içinde çekirdek olmuyor mu? Bence bunun içinde çekirdek var. Bakın. Buradan herkesin annesinin Anneler Günü kutlu olsun bu arada. Kahvaltı yapmadım. <laughs> Salatalık yiyorum. Çek. Şu bina, ay elime geldi. Bakın şimdi zoomlayacağım o binayı size. Şu bina var ya bakın. Bir bardak içine alırım ben burada. O binayı ben Maraş'ın en uzun binası zannediyordum nedense. Sebepsiz yere. Allah. Bu arada hava çok sıcak da değil. Ama çok kötü esinti var. O kadar kötü esiyor ki. Yani ben oraya uçsam yani uçsam uçarım yani. Uçsam uçarım. <laughs> Benim uçmak hep hayalimdir. Biliyor musun anne? <laughs> Ben bir kere kendime kanat yapmıştım uçabilmek için. <laughs> Gerçekten yapmıştım. Çünkü ben uçmayı çok seviyordum. Yani uçmayı, yani hiç uçmadım ki, nasıl seviyorum. Ben hep kuş olmak istemişimdir. <laughs> Kuş olup uçmak istemişimdir. Niyeyse. Ben de çok garip bir insanım ya. <laughs> İnsanlar görünmez olmak ister. Sihirli güçleri olmasını, ışınlanmasını ister. Ben uçmayı diliyorum. <laughs> Çünkü uçmak eğlenceli yani. Yüzmek gibi. Yani kendini serbest bırakıyorsun, uçuyorsun yani. Eğlenceli. Bana göre. Oynadığım topa bak ya. Evde bir sürü top var. Bir yere bir şey olmasına yumuşacık topla oynuyorum. Soracağım acaba yani. Bunun neydi bunun ismi? Aileye benzer bir yanı var mı? Ve ben Mucize Uğur Böceği'yi çok seviyorum. Ya ama Disney Plus'ta sadece 4 sezon var. 5 ve 6. sezon da olması lazım çünkü ben görmüştüm. İnternette 5 ve 6. sezon da var. Sonra Marinette neydi şu adamın adı? Gabriel'a yardım ediyor. Sonra tüm mucizelerini alıyor. Sadece son sezonda tüm mucizeleri aldığı sezon var. Tek iki tanesi kalıyor. Bakın. Bunun benzer bir yanı var mı? Bakın şimdi koyacağım şuraya. Ha, buna benzer bir yanı var mı abi?
Şimdi markete gidecektik ve biz doğaya geldik. Bakın çok güzel. Ve ben kombinimi göstermeyi unuttum. Çok büyük böcekler var. Yani böceklerim sinek ama böcek. Yani korkunç. Bakın altıma bayramda giydiğim pantolonum var her zamanki gibi. Üstüne de. Ben bu arada mavinin tişörtünü daha bugün dün geldi. Ya ben bunları göstermedim. Yeni aldık yani.
Güzel değil mi oğlum?
Bakın.
Yeni mi aldık? <laughs>
Hayır. Tişörtümü.
Aha.
Bakın çok güzel.
Evet, sen de burada.
Arkadaşlar yazlık ev bakıyoruz. Ve ben buradan şunu düşünsene. Tövbe tövbe.
Ben buradan düşeyim mi?
Tövbe de. Gelincik. Gelinciğin şey.
Arkadaşlar keyif yapıyoruz.
Allah.
Keyif. Keyif.
Çok korkunç bu arada. Bakın.
Çiçek alacağım.
Hayır çok şeyde. Neyse şu an market çek.
Hadi.
Bakar mısınız?
Evet, burayı ne?
Gözüküyor mu? Şurayı. Hiç gözükmüyor mu? Evet.
Kaç kök bakar mısın? Kaç kök ağaç kesmişler.
Burayı kesmişler. Nedense. Şu tarafı kesmişler. Şurayı da kesmişler. Biz markete geldik.
Anne, buradaki anne, buradaki insanlar niye akşama kadar orada duruyor?
Şimdi içeri girince göstereceğim.
Yok, Aslan kameraya çekiyor, video çekiyor.
Çünkü benim telefonum yani. Ay, benim telefonum. Benim telefonumdan bakıyorum ben. Ve geldik, içeri girdik. Geziyoruz. Kızarmışlar hani. Evde yapamıyor musunuz abi? Sakız alacağım. Ben sakız alacağım. Bir dakika. Geçeyim mi? Geçeyim mi? Naneli sakız alacağım.
Almak istiyorsun bir tane alabilirsin. Mehmet, onun yerine bunlardan alabilirsin oğlum Ayşe sen.
Ben naneli sakız alacağım.
Onu bırak, başka bunlardan alabilirsin.
Ben naneli sakız alacağım.
Ben onun yerine ne alsam?
Bak. Bak. First.
Gel oğlum Mehmet.
Ay ben bundan yedim.
Al bunu al. Onu ver oğlum.
İçinde falan şeker diye bir şey yok. Bunda da yok.
Onu bana ver oğlum.
Kahve diye bir şey yok bunda da. Biliyoruz çikolata.
Sana vereyim kızım bundan. Bak bakalım.
Milka daha güzel.
Bırak. Tamam hadi bakalım. Açma tamam. Sonra.
Aa, geziyoruz.
Bak sana ver.
Allah elime saç geldi. Kimin saçı bu?
Gel. Baba burası gel.
Saçı bırakma. Saçıma bakıyorum. Bir kere düzgün. Kınar. O bamya kızarmıştık bamya mı? Aa şu korktum.
Aa, açık. Açık bu.
Öf kamera kötü çekiyor.
Canım hangisi alayım bunlara?
Kakao kaps alacağız ama krem alalım.
Hangisini istiyorlarsa canım.
Bundan mı oğlum?
Bunların şey yok mu anne?
Sen?
Evet, alalım.
Bunda daha çabuk döner bence.
Maria ho ho. Neyse. Güzel şeyler aldığımda çekerim. Yani estağfurullah bana. Saç açmak için. Benim saçlarım çok yapık. Yani yapık değil normalde. Ama ben saçımı taramadığım için. Bak farklısı da varmış. Ay şunu açsana. Ana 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 ana. Ana şunu çek. Çeksene şunu.
Ne canım?
Orman kokulu hiç güzel değilmiş. Orman kokulu almayın. Ben de almadım zaten. O hayvanlı. Uzun makarna. Niye makarna bakıyoruz ki? Hep yiyecek yerine gidelim. Ya kamera çok kötü çekiyor karanlık olduğu için. Öyle ya. 3 kap tam var. Buraya düşün. Okula götürüyorsun. Ben bunu okula götürdüm yani. Buraya meyve. Abur cubur. Makarna. Çünkü biz sınıfta arkadaşlarımla çok makarna yiyoruz. Yani makarnayı çok seviyoruz ve doyurucu tutuyor yani. Bakın. Ya şuna göre makarna. Çok çirkin duruyor bence. Onun üstü. Yani ne gerek var abicim bunların üstüne. Çok gereksiz duruyor. Bence yani. Size de kalmış bir seçim. Bir de rüyalarıma girer benim. Arabalara bak. Bu ipleri hiç atlarım ben. Çok güzel atlarım da. Çok zor ya, garip. Aa yumuşacık. Aldım, çok güzel. Arkadaşlar sanırım kayboldum. Çikolata yerlerini bulamıyorum. Her yerde dolaşıyorum. Ama çikolata reyonları yok. Ne alaka ya? Bura mı? Yes, bura. Bulduk. 2 saattir dolaşıyorum ya. Ah babam yerleştiriyor ya. Ben daha karam arıyorum. Ay karam ne? Django arıyorum. Django yok. Django. Aha buldum. Ama şey ya, bunlardan istemiyorum. Oo, bisküvilisi var bunların. Öf, yeni çıkan bisküvisi de yok. Neyse bitterli. Arkaya birisi atmış. Son bir tane kalmış. Bitterli aldık mecbur. Geldim. Buranın kalemleri de çok şey ya. Hemen kırılıyor 5 dakikada. Hayır. Almıyorum. Bunu alan var mıdır? Cidden. Şaka gibi. Evet. Bu ne şimdi? Yine gel.
Geldim, ne oldu?
Yok.
Hadi birini seç o zaman hadi.
Gel Lina. Aha, annem gitmiş ha. Gel. Buradan döneceğiz, koş. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sesim kötü çıkıyor çünkü sabahın köründe video çekiyorum. Yani kapanışını yapıyorum. Şu an günlerden çarşamba ve 2 gün sonradan kapanış yapıyorum. Ben bunu paylaştığımda perşembe olabilir. Perşembe günü paylaşabilirim. O yüzden yani <laughs> ya, ne diyecektim? Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.